Güney Amerika ülkesi Ekvador'da devlet televizyonuna yapılan silahlı baskını soruşturan savcı suikaste uğradı. Savcı aracına düzenlenen silahlı saldırıda hayatını kaybetti. Ekvador Devlet Başkanı Daniel Noboa saldırganların derhal yakalanması talimatı verdi.
Tenga la banda, pero la parte de allá.
Arabası delik deşik oldu. Ekvador'da canlı yayın baskınını soruşturan savcı suikaste kurban gitti. Güney Amerika ülkesi Ekvador'da şiddet olaylarının ardı arkası kesilmiyor. on Ocak'ta T C televizyon kanalı silahlı çete üyeleri tarafından baskına uğramış, o anlar yaklaşık yarım saat boyunca canlı yayınlanmış ve ülke gündemine oturmuştu. Çete üyeleri polis operasyonuyla yakalanırken olaya ilişkin soruşturmayı savcı Cesar Suarez üstlendi. Günler öncesinden tehditler aldığını ve kendisine polis koruması verilmediğini söyleyen Suarez, aracına düzenlenen silahlı saldırıda hayatını kaybetti.
Señaló que no tenía resguardo policial pese a que había.
Suarez'in canlı yayın baskınının yanı sıra uyuşturucu kaçakçılığı, terörizm ve organize suçlarla ilgili çok sayıda soruşturma yürüttüğü öğrenildi. Ekvador Devlet Başkanı Daniel Noboa saldırıyı sosyal medya platformu X üzerinden yaptığı paylaşımla kınadı. Sorumluların derhal yakalanması için talimat verdiğini açıkladı. Saldırının yürütülen soruşturmayla bağlantılı olup olmadığı henüz bilinmiyor. Hapishanelerde başlayan ayaklanmaların ardından ülke çapında suç çetelerine karşı başlatılan polis operasyonları ise sürüyor. Şimdiye kadar binlerce kişi tutuklanırken isyana karışan mahkumlarsa rehin aldıkları çok sayıda gardiyanı serbest bıraktı. Yaklaşık on yedi milyon nüfuslu ülkede yirmiden fazla suç çetesinin toplamda yirmi binden fazla üyesi olduğu tahmin ediliyor. Ekvador'da cinayet oranlarının iki bin on sekizde iki bin yirmi iki yılları arasında dört kat arttığı ve yalnızca geçen yıl yaklaşık yedi bin sekiz yüz cinayet işlendiği belirtiliyor.